Komünist olabilirsin.
Gene o zaman şu.
Beyler ben bir yer buldum, buraya ev yapabiliriz.
Nerede, neredesin sen?
Belki ben bir düşünüyorum zaten iyi dediği yere.
Bura, dur dur. Gelin. Şura. Bakın düzlük hem.
Ya oğlum köy köyün de dibinde olmasın bence, biraz uzaklık olsun.
E, çok dibinde olmasın.
Oğlum çok
Oğlum dibinde yapmayacağız da nereye yapacağız?
Yok, köylüyle getirebiliriz her türlü.
lan oğlum biraz uzakta olsun.
Bekle nasıl seli.
Oğlum köylüleri getirmek çok zor. Ne yapalım?
Değil, ya daha uzakta köy, köylü getirmişliğimiz var bayağı.
He, biz getiririz. Ya zaten beş tane köy, beş altı tane getirsek yeter. Biraz uzağa yapak lan, çok dip orası olmaz.
Ama düz ya bura.
Lan oğlum oradaki düzlükten ne olur?
Alper ha. Alper.
Hı.
Ha.
Şimdi ben bunu içip ölürsem ne yapacaksın? Lan ya
Biliyordum. Tetepek var ya bende, onun zehirli olduğunu biliyordum. Tamam destek.
Tamam gelin o zaman bir yer bulalım.
öldürdün öldürdün.
O Alper'in de Alper'in dediği yer olabilir.
Nerede Alper?
Kaan bura güzel de buranın devamı ada mı?
Ora, ora aşırı uz- bir şey diyeceğim, orası aşırı uzak.
Yo ada değil.
Çok uzak
Değil mi? Bizim Alper'le
Ama oğlum
orası.
bulduk güzel.
bura güzel bura güzel bak buradaki birkaç ağacı temizlersek buradan baya güzel düzlük olur.
Şu arada düz, düzlesek.
Burada burada arı kovanı var.
Ya,
Ee, tamam onu çekeriz. Çekiyorum siz yanıma.
aynen gelin çek çek.
Çek.
Şu ağaçları önce bir kırsak mı?
Şimdi bakın herkesin yapacağı şey şu anda belli.
Köy ne tarafta?
Alper içinden geçin. Köy suda.
Sen neredesin?
Kaan herkese bir görev ver şimdi
Tamam.
He, tamam.
abi.
Tamam.
Ben ben ev yapımına başlayayım beyler. Bana malzeme atın.
Dur. Evini önce düzleyeceğiz Mert. Dur.
Tamam ben
Osman Baba dört bin bit yollamış adamsın.
Şimdi az az dur dur.
Ne?
Dur dur. İp var mı? Yusuf yok maalesef ip vermiyor. O zaman selam. Yakın bir zamana asılacak bir Minecraft sunucumuz var. Siz ekibinizle oynamanızı istiyoruz.
Osman Baba yüz bin bit atmış.
Durun lan.
Sağ ol Osman Baba.
Bekleyin bekleyin. Birisi chat'e şey
Ee,
Ha.
yazdı.
biliyorum lan, okuyorum okuyorum. Cevap vereceğim bekle.
Sen yakın
O zaman selam, yakın bir zamanda asılacak bir Minecraft sunucumuz var. Sizi de bekleriz. Şey atarsan E P'yi bizim Discord sunucumuza gelip biz belki gelebiliriz.
mısın? Belki.
Discord sunucusunu atmasın. Discord sunucusunda çok kötü şeyler var. Özel at.
Yok lan Discord sunucu şeyde yok lan, bizim özel sohbet var ya, öbür sohbet.
Ha tamam tamam.
Yusuf I P yok. Biz kendi aramızda girdik bunu.
Hı. Belki sohbeti temizleyeyim de.
Yani herkese açık bir sunucu yapmayı şu anlık düşünmüyoruz.
Alper bizim asıl şey yapsana be.
Ne?
Şu asıl sohbet şeyini silsene.
Asıl sohbet şeyi.
Ya genel sohbeti silebilirsin.
Yani gel, bize özel olanı silme de genel sohbeti sil.
Ha.
Bot vardı ya.
O bot.
Hı hı.
Tamam.
Tamam, herkes yatakla şöyle koysun. Şu kısmı yatakına koysun. Ben de malzemeyi söyleyeyim.
Öldürün daha yatak. Yatakları bana atın, ben yerleştiririm yatak.
Ya sonra yerleşsin de.
Discord'dan genel sohbeti sildim.
Tamam. Falan konuşmak falan oralar falan gelebilirseniz yayına
Ya bir kişi uyusun işte. Herkes yatağını koysun da spawn point çekmiş olsun.
Ama iyi.
Hı? Herkes bir saatlik falan yapsın, ben uyuyorum.
Tamam, durun.
Sanık falan da koyacağım.
Ben de.
Discord linki
Tamam hadi.
Ben
Hadi al.
atayım.
sandık yaptım. Ben sandık yaptım.
E, sen
Hocam sunucuya girmek için Discord'a girmeniz lazım. Discord linkini atayım isterseniz.
ay, istiyorsan bizimkimize aa
At at at. Kaan kaydet sen onu.
da dur şey var ya dur.
Hocam fırın koyayım da biz şey yiyek. Et, et.
Hmm, fırına yerleştirin.
Aynen ben fırına şu bulduğum yirmi bir tane koyun etini attım, oradan alırsınız.
Alper biz seninle evi yapalım, bunlar köylüleri getirsinler.
Tamam ama kanka çok büyük bir ev yapmayak da boşu boşuna.
Peki, alıyorum ben sunucu davetini.
Evet, tamam, tamam. Kaç katlı yapalım?
Böyle kaça ka- kanka iki katlı olsun, yediye yedi yeter bence.
yediye yedi ne kadar oluyor? yediye yedi biraz küçük oluyor.
Tamam ben aldım. Yani mesajı silinmiş olarak
Bence
yediye bak şöyle yaparsan yediye
gözüküyor olabilir.
Kaan yediye yedi yeter mi?
yedi küçük olur.
yediye yedi.
yediye yedi çok küçük oğlum.
Hmm.
Yet.
Hadi lan bu adamın tüm mesajlar silindi.
Oğlum şu blok zaten, şu zaten dört tam.
İlk attığından dolayı.
Şurada dört, üç eklendiğini düşün.
Ya yedi yedi değil lan, on bir on bir yapın.
Çok. Aynen on bir on bir güzel mesela. on bir on bir yeter.
Tamam Mert, Mert ben sana odun atayım mı?
Peki adamın attığı mesajlar silindi.
At at bana odun at.
Dur, bekleyin.
Dur gel sana atayım.
Şu yataklarla sandıkları kaldırın beyler, başka yere koyun.
Al şu.
Kaplıları.
Kaan bu adamın şey Nightbot'u bir kaldırsana sen şimdilik.
United bu adamın tamam.
Vandal Projects bir daha yazsana mesajını kanka.
Ya yazabiliyor musun? O, yok lan bot saniyelik şey vermiş spam yaptığından dolayı, bekle.
Aa, dur.
Bekle monitör şeyimi gelip senin şeyini alacağım.
Kanka bekle bir saniye.
Bana alıyorum. Ee, sunucu şeyini.
Bu ileride daha güzel bir yer var sanki. Bura. Ne dedin Utku? Burada daha güzel bence.
Yani burayı da aslında düzleştirebiliriz.
Ha burada ya Mert ne yapak biliyor musun?
Bura, bura düz zaten ol.
Ya burada düz ya. Buraya da yapabiliriz. Fark et.
Hem buraya tarladaysa.
Ama fark et.
Ya da buraya tarla yaparız.
Yani tarla falan da.
Tamam zaman atını kaldırdım.
Aynen buraya tarla yapabiliriz.
Ya yazabilirsin.
Suya yakın ya. Daha güzel durur.
Oraya ev yaparız, buraya tarla yaparız.
Bak.
Hem, hem dibinde kakao var. Karpuz var.
Hmm.
Onlar bir işe yaramıyor nedense.
Hayır su kenarına mı tarla yapacağız? Bu bulduğum yani eşyaları koyduğumuz yere mi tarla yapacağız?
Bence su
Ya buraya
Ya önce ev yapalım, evin yanına yaparız.
kenarına.
Mert buraya ev yapak bak. Buraya evi
Aldım
aynen,
yapak.
linkini.
aynen buraya ev, o, o öbür düzlüğe tarla yaparız.
Attım linki. Bizimkilerde attım.
Kaça kaç yapacaktık? on bire on bir.
on bir on bir.
Durun o zaman bir tane.
Sen yerleştir blokları.
Linki atma. Ben linki aldım mı bot otomatik banlıyor konuda.
Aynen.
Link at, atıldığında. Ben aldım. Gö gö gördüm linkin, attım linki.
Ha aldı mı link? Aldın mı sen linki?
Aldım aldım attım size.
Tamam.
Bu arada kanka o sunucu sizin mi?
Sunucuya katılıyorum.
O bahsettiğin sunucu.
Alper şuradan başlatsam güzel mi?
O bir katılma la sunucu ya.
Nereden Mert? Dur.
Burada.
Bir bakak.
Buradayım.
Bir bakıyorum da. Yani sunucuya bakıyorum.
Kanka şuradan şöyle başlayıp bir kare mi çizsek şöyle?
Hı.
Kare çizeceğiz zaten de.
Hayır yani şöyle bir başlayıp mı gitsek?
Şuradan başla. Şuradan başlasak.
Dur dur bence yerin altına yap. Bir blok yüksek. Kazıp yerin altından yapak mı?
Niye? He tamam.
Ya bir blok. Zeminden.
Madeni şu alı ben
Dur üç,
Önce bir zemin.
şu altı.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şurada on bir oluyor. Şunun etrafı
Ama orada hayır hayır oraya yapma. Oraya yaparsan şurayı kaldırmak zorunda kal.
e, olsun bir şey olmaz oğlum. O, o kadar da kaldırırız.
Tamam. Vandal.
Oğlum çok şeyin dibinde lan, biraz açıl şuraya.
dokuz.
Oradan üç blok üç blok şey yap.
Tamam.
üç blok koy oraya. Tamam böyle, böyle daha güzel.
Tamam koydum koydum. Tamam, böyle de gidebiliriz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
iki.
Tamam. iki, üç.
Bir şey diyeyim, daha bizim fırını olanlar. Ha, ha, var mı sandıkta? Tamam. Benim koyacaktın da.
Ne oldu la? Ses geldi.
Ne, nasıl, ne sesi?
Aa, Vandal Projects takip ettiğin için teşekkürler kanka, hoş geldin.
Hmm.
Ee, bir
Katıldığın için. Arkadaşlarına falan da öner destek vermek için.
Aynen, destek vermek istersen.
Hmm. Okullar falan asıldığında hafta sonları yani dördümüz olmayabilir de üç kişi ya da iki kişi falan her türlü olur.
Aa, hafta içi de yayın açacağız yani ona göre.
Ee, okul var yokken her gün yayın yapabiliyoruz. Hepimiz işsiziz. Mert toprakları bana versene, şuradaki madeni kapatayım.
Oy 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 bir, bir kişi daha geldi.
tamam.
Kim geldi dur bakalım. Kim gelmiş hocam? Dur yayından bakayım ben.
Yayından gözükmüyor şu anda.
Sanki bir kişi daha geldi ama. Su
Yunus yeni ile kal kalacak kozam istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Tamam.
tamamdır.
Ha, Vandal şeyi, Vandal'ın sim paketi şimdi geldi.
Ha tamam.
Ona ama su madene girip bakayım, kömür falan demir varsa alayım.
Mert sen istersen şey yap, odun kır.
O, bir ara girip bakarız o sunucuya
Ama
Ama oğlum bende full
yayın.
bak burada huş yok.
huş. Aynen.
Aynen işte.
Huş yapmayak o zaman.
Ama yarı yarıya yapabiliriz Alper. Sende ne kadar var?
Bende şey kırk dört. iki stack, iki stack artı kırk yedi falan var.
Bu su toplarız ya.
Hı. Tamam gel. İki farklı renk yaparız oğlum, ne olacak?
Zemin tamam tamam.
Zemini huş yapalım. Al. Tamam böyle dursun bu.
Kaan sen neredesin lan?
Maden yapıyorum. Kömür falan kırıyorum. Arkadaşlık attım ben Discord. Discord'dan konuşuruz. Tamam.
Utku sana atmış bu arada. Çıkmam lazım.
Tamam görüşürüz kanka.
Biliyorum bana.
Tamam görüşürüz.
Kabul ediyorum ben isteği.
Tekrar bekleriz.
Sen
Sen yazarsın Utku. Sana da iyi günler.
tam o huşları atsana bana Alper. Sen git şu şeyden kas.
Neyden?
Kakao odunu. Kakao odunu burada var ya işte.
Kakao odunu <laughs> değil kanka onun adı şey.
Her neyse işte bilmiyoruz.
Kaka odunu.
Orman bilmem nesi de.
Yüksekliği ne kadar olsun?
Bak şöyle olsun. iki kat olsun. Birincinin yüksekliği ee, dört kat olsun.
Dört az olur. Beş yapalım.
Ha, ikisi de beş olsun oğlum.
Tam beşe beş yap o zaman.
Ha.
Bir de biz köylüler için alt kata şey yapacağız
Bu kaç blok Alper baksana bu.
Ney Mert?
Kaan'la.
Ee, alt kata şey yap gideceğiz.
Kaç blok bu ben görmüyorum.
Bu iki.
Tamam. Üç, dört, beş. Tamam. Şimdi bunu
Taşınız var mı hiç? Chest'ten alıyorum.
bir
Ama sesle dol doluydu. Sürekli pişiriyorum zaten ben.
Ha, odun kalmadı. Odun da almam lazım. Hı, çubuk varmış tamam.
Ateş.
Ay. Şimdi ne yapsak? Hmm. Ha, tamam.
Mert zam falan lazım olsa bak suda bir it var. O direkt her şeyle uğraşıyor tüm zam işleriyle. Kum şey kuma.
cam lazım.
Ne? Kum kum.
Tamam sen bize cam yap getir.
Tıs Az yap.
Cam yapmam, kum getiririm ben. Hayır, istediğim ne zaman sıkılırsam o o kadar yapacağım.
Evet.
O ne öyle?
Az yap.
Keyfine göre mi?
Utku Utku bir iki, iki sekmine dört sekmine zam yaptı.
Evet.
Ya, kum getirdi. Denizde kum kalmamıştı.
Şimdi bekleyin. Şimdi yedi sekiz tane ben şey yapıyorum. Kürek. Onların hepsini kırıp gelirim.
Hı.
Ya oğlum manyak mısın sen ya?
Evet.
Evet.
Alper sen gidip getirsene on on beş tane kum.
Kum mu? Dur.
Siz, ba- siz bana bu görevi siz bana bu görevi verdiniz, ben her türlü gideceğim.
Ha, bu deliği beklemeyek. Bu, bu deliği, bu deliği beklemeyek.
Utku
Yo, gelin benden alın kum.
Alper sen git bul. O, e, yeter.
Kaç tane istiyorsun?
Şimdi ne kadar yeter ki?
Çık lan.
Sen bir bak.
Çık, kumu ben kıracağım.
ya Mert bak şu alt kısım alt kısmına blok yapalım.
Gelip benden alırsınız.
Üst kısımlar zam yaparız.
Oğlum Mert bu kumlara çöktü lan. Bulduğum kumlara bu çöktü.
<laughs> Bak denizin altında başka kum yok mu?
Ya ben onlarla ne uğraşacağım ya, bu uyuz ediyor.
Görmüş bunu ya.
Ben uğraşırım.
Hayır, denizin altındaki kumları niye ben şey yapıyorum?
Kum bulamazsın.
Tamam belki Utku'ya gider alırız.
Lan niye on bir on bir yap dedin lan?
Bir kapı, kapı şey olmuyor mu?
İki kapı olsaydı.
Bir, iki, bir, iki.
Neyse boş.
Ya tek kapı olsun.
Yo, bir tak daha büyütebiliriz ki. Bilmez bir şey fark etmez.
Yok onunla uğraşmayın.
Ne on iki. Oğlum bir şey olmaz. Ne olacak lan?
Onunla uğraşmayın. Tamam.
Mert öyle yapma lan.
Ben şimdi size
Kardeşim dur ya.
Bu kısmı cam yaparız.
yedi sekiz stack kum getireceğim.
Bu kısmı cam yaparız.
Tamam dur sen sakin ol.
Hala
Ben ne yaptım biliyorum.
S A S A Aleykümselam, hoş geldin Murat.
Kapı için bura. Buraya kapı koyacağız.
Sana da. İp, yani, kırmızı link yok ama Discord linki bot atmıyor bazen bug'a giriyor. Ben sana fısıldayıp atayım bir.
Tamam. Şimdi kapı yapalım bir tane.
Anlasın, bekle.
Mert, orman ağacının rengi çok güzel değil de bak şöyle bir göstereyim gel.
Dur bekle. Güzel güzel tamam mı? Yani bir de, bir de biraz koyu şey bul. Koyu ağaç. Koyu var ya bir tane.
Tamam dur, şunları atayım mı sana?
At at hepsini.
Dur pardon. C T R L Q ha tamam. Şunları da atayım al. Koyu nereden bulacağım? Şu tarafta bu vardır herhalde.
Abi ve ben de o oyunu bil,
İyi yaşa.
Güzel.
biliyorum.
Abi, abi ben de oynayabilir miyim?
Bilemiyorum. Maalesef.
Canım sıkılıyor. Kanka şöyle bir şey var.
Maalesef.
Şimdi biz bunu dört kişi açtık. Ee, ileriki zamanlarda ee, şey yapacağız.
Hmm. Para olduğunda.
Aa, ortak ortak yayın açacağız. Ama şöyle yani herkesle birlikte açacağımız bir sunucu olacak.
Yani,
Lakin hani yüz takipçi falan görelim bir.
e, mesela istiyorsan daha bizim bir chatten olan biri bir tane link attı. İstiyorsan onu atabilirim Discord'da.
Beğendiysen bu arada takip edebilirsin. Sonra da yayınlarda eğer ortak sunucu açarsak senin de ça- sen de o zaman haberin olur, gelirsin.
Hmm. Discord linki bu. Haberin olsun.
Bu arada takip ettiğin için teşekkürler.
Beyler ben buldum. Tüm tohumları ben tüm tohumları koydum.
Altmış.
Koyayım. Aa, gerçi sandık doluymuş.
Burada çok fazla karpuz var.
Ne koyayım.
Ben bu karpuzları alayım derken
Discord şeyine gelirsen sana at, arkasına attığı şey sunucu linkinden girebiliyorsun. Hani şöyle sunucu linki o geldiğinde
geldi Discord'da.
hoş geldin. Alttaki sesli T L gelemiyor, haberin olsun. Yani şu anda yayında olduğumuzdan dolayı. Linki istersen sana dur.
Mo- Murat bu arada kanka yaşın kaç?
Milletin ne yapsın soruyorsun sen?
Normal yaşı on dört. Tamam.
Tamam, sıkıntı yok.
Yaşasın öyleyse. Duru şeyini attım, o, o da bir tane daha demin olan yayında olan birinin söyledi. Yok işte biz de o ara geleceğiz bir ara.
Alper cam şurada mı olsun?
Kanka,
Yoksa bir üstü mü?
Dur.
kanka şey yap. Ee, bir üst yap.
Bak alt katı bekle.
Bir alt ya da bak ne yap biliyor musun? Hem buraya hem oraya. Aynen aynen şu iki tarafı yap.
Bak.
Tamam.
Yok yok, bunun kapının üst kısmında olabilir.
O öyle de yapabilir.
Evet güzel böyle. Güzel böyle. Güzel.
Mert o koyu ya- şeyden bulamadım ya.
Hmm,
Ama illa lazım diyorsan dur uzaklara bakayım.
Evet aynı şekilde bak o bloklardan he öyle yapsana. Güzel gözüksün.
öyle yapacağım zaten o. İkinci kat için ben koyu istedim de.
O yaz. Yok bulamayız onu.
Kanka koyu çok uzakta kaldı ya.
Uzakta. Şu bak şu yan kısımlarda şey yapabiliriz.
O zaman farklı bir farklı bir ağaç bulun yeter.
Böyle destek. Farklı. Farklı hakkında mesele var.
Hı hı. Hmm, meşe
Ben sesten muteliyim.
meşe olabilir aslında.
Muteli mi?
Kanka şöyle söyleyeyim.
Sen kapatmışsındır belki.
Ee, aynen.
Çünkü muteli...
Yok oğlum bu şey bu şeye özel değil mi?
Dur bekle kanka sa- sana rol verek kıdemli verelim şimdi mesela bakalım.
Yok yok bizim şey bizim şey. Yok oğlum yok lan şeyle konuşabiliyor Alper.
Şimdi bir açmayı dene. Ama kanka muteliyim diyorsa
Dur bekle ben ayardan bakacağım Alper.
kanka bir rolüne bakalım. Üyeyi kaldırdım. Kıdemli verdim sadece. Şimdi açabilir misin? Bir dene. Olmuyor diyor.
Olmuyor.
Ee, nasıl yaparız? Kanka bir üst ses kanalına geç mesela. Dur ben seni atayım. Aa orada sesin açıldı.
Ya bak o da konuşabiliyor.
Oğlum tamam işte diyorum ya bu bize özel olduğu için.
Yok yok üst kat. Yok yok bizim kimse gelmiyor zaten.
Hayır kanka herkese açık şeylerde diyor. Herkese açıklarda diyor.
Evet. O zaman ben üyeye tekrar veriyorum.
Tamam üyeyi verirsek ne oluyor? Tam konuşabiliyor güzel.
Evet.
Kaan üye rolünü bir tık düzenlesene ya.
Kesin oluyor.
İsmi falan garip yazıyor. Küçük harf falan.
Alper sen cam cam getirsene cam.
Ha cam kanka dur getireyim.
Ben üyeyi hallediyorum ben. İzinler.
Ee, bana T P olun, ben size kum atayım.
Evet.
Tamam Alper sen git.
T P olmanız lazım ama ben birazcık uzaklaşmış olabilirim.
Kaan beni Utku'ya ışınlatsana.
Burada.
Sen direkt Alper'e O P ver.
Dur lan.
Hepimize ver oğlum hepimize ver.
Metin kanallarına izinleri. Hayır müzik kullan.
Toprak yok mu lan? Ha, var, tamam.
Kaan şu an Discord'la ilgileniyor.
Mesajlar yöneteme. Mesaj geç, geçmişini okuyabil. Söz gönder. Konuşabil. Bir ses paneli kullanabilir. Kullan zeyt. Ses eylemini kullan. Tamam verdim. Yetki.